Selamlar arkadaşlar beyler. Bu videomuzda Goley'e para yatırmadan nasıl gelişirsiniz? Başlıktan anladığınız gibi beyler, çok önemli taktiklerle size anlatacağım beyler. Bu oyuna asla asla para vermeyin. Zaten veletler veriyor beyler. Ya beyinsizlik yapıp para vermeyin bence diyorum beyler. Ben bu oyuna hiç para yatırmadım ve takımımı görüyorsunuz. Bu takımda bir 20 günde falan yaptım beyler. Önemli olan şey gençler takım ruhu ve oyuncunun artıları beyler. Takım ruhu ve oyuncunun artıları çok etkilidir ve seviyeler de çok etkilidir gençler. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız ise etkinlikler beyler. Etkinlikler şöyledir gençler. Etkinlikler Goley'de cumartesi günleri ve pazar günü iyi etkinlikler oluyor. Mesela dün süper kart etkinliği vardı. Her cumartesi olacak beyler. Bunları beyler sitesinden ve şeyinden, Facebook sayfasından öğrenebilirsiniz Goley'in beyler. Çok çok iyi etkinlik var. Hele sahur etkinlikleri de çok iyi gelişmiş paketler. Kanalımda beyler paket açımları videosunda bulabilirsiniz. Ben bunların hepsini etkinliklerden kazandım. Etkinliklerden aldım gençler. Üçüncü taktiğimiz ise beyler altın ve GP'yi iyi kullanmak. İlk başta altını nasıl iyi kullanmalıyız beyler? İlk oyuna girdiğimizde alacağımız paketlerden beyler, altınlardan biri. Şunları asla almıyoruz. Kazık paketler beyler. Görünüşü güzel diye almayın. Alacağınız iki paket var. Bu. Belki bunu da alabilirsiniz. Mesela bir alalım beyler. Şurada açalım bir. Size göstermelik olsun. Hop. Hadi la açıl. Yani gördüğünüz gibi 15 Messi, 12 Busquets çıktı. Yani beyler 16 Rafinha çıktı. All Barcelona olsa, yani all bu neydi? Katon'da King olsa beyler şu an 3 tane oyuncumuz tamam olmuştu. Bakın gördüğünüz gibi nerede o Messi'ye bakalım, 15 Messi. Bakın bedavadan Messi oldu yani. Messi isteyenler işte beyler gördüğünüz gibi bu paketlerden alıyorsunuz beyler. GP'de gençler her gün oyuna girdiğinizde şu etkinlikler de çok önemli. Maç tahmini beyler çok çok önemli, uzman veriyor. Takım ruhu çok önemli, uzman veriyor. Giriş etkinliği çok önemli. 5. gün, 10. gün, 15. gün, 20. gün. İlk şu 3 şu beyler 5, 10 ve 15. günlerde uzman paketleri. 20. günde süper futbolcu paketi. Her gün girene beyler bu 100 goley parası veriyor. Ve bu goley paraları nasıl harcayacağız gençler? İlk başta bir Ronaldo veya Messi'niz yoksa alıyoruz. Ve takım ruhuna yararlı şeyler alacağız beyler. Bir tane de Mertesacker alabilirsiniz. Mesela ben 6000'de şu anda hepsini alırdım yani, ama bende var zaten beyler. Defansıma zaten Mertesacker gerekli değil. Terry var, Koscielny var, Egemen var, Ivanovic var. Yani Xabi Alonso Libero daha çok iyi. Evet beyler, gördüğünüz gibi bu videoda bunlardan bahsettim. Gençler siz de beni dinleyerek iyi bir kadroya sahip olabilirsiniz. Asla ümidinizi kesmeyin beyler. Başka videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler, hoşça kalın, bay bay.